Arkadaşlar merhaba. Ben Volt Teknoloji Kolejleri Elektrik Elektronik Öğretmeni Emre Karaman. Yani Emre Hoca. Arkadaşlar bugün sizinle ikinci K T T sınavındaki elektrik elektronik temel teknik resim dersinin sorularının çözümünü yapacağız arkadaşlar. Devam edelim. İlk sorumuz ne arkadaşlar? Teknik resimde kullanılan çizgi çeşitlerinin ortak özellikleri nedir? Arkadaşlar teknik resim neydi? Teknik resim uluslararası ortak bir dildi aslında. Peki kimin için uluslararası ortak bir dildi? Mühendisler için ve teknisyenler için uluslararası ortak bir dildi arkadaşlar. Teknik resim bana ne anlatır? Teknik resim bir malzemenin, bir cihazın aslında kimliğidir arkadaşlar. Yani benim o cihazla veya o malzeme hakkında ne bilmem gerekiyorsa aslında ben teknik resimde onu aktarmış olurum. Yani teknik resim asla öznel olamaz. Asla kişisel olamaz. Asla hayal gücüne ait olamaz. Asla zevke göre veya sanatsal bir faaliyet olamaz arkadaşlar. Teknik resim nesneldir. Teknik resim aynı matematik gibidir arkadaşlar. Belli bir kuralları vardır ve belli bir standardı vardır. Ve eğer sen teknik resim çizeceksen bir cihazın veya bir malzemenin o kurallara uymak zorundasın. Yani teknik resimde her şeyin belli bir standardı vardır arkadaşlar. Ve biz bunlara uymak zorundayız. Çünkü teknik resme bir İngiliz de baksa, bir Çinli de baksa, bir Alman da baksa ve bir Türk de baksa aynı şeyi anlamak zorundadır arkadaşlar. Çünkü uluslararası ortak bir dildi. Kimin için? Mühendisler ve teknisyenler için arkadaşlar. Peki şıklarımıza bakalım. A şıkkı hayal gücüne dayalı olması. Tabii ki bu şık yanlış şık. Teknik resim neydi? Nesneldi ve standardı ve kurallar bütünüydü. Asla hayal gücüne veya kişisel zevk veya sanat amacıyla yapılmıyordu arkadaşlar. B şıkkı da yanlış dedik zaten. Kişinin zevkine göre değişiklik göstermez. Kurallar bütünü. C hepsinin belli bir standardı var. Zaten cevap C arkadaşlar. Öznel olmaları asla nesneldir arkadaşlar. Sanatsal olmaları da asla. Neden? Çünkü teknik resim aynı matematik gibi belli bir kurala ve belli bir bütüne uymak zorundadır arkadaşlar. Ve doğru cevap ne? Hepsinin noktasının, virgülünün, çizgisinin hepsinin belli bir standardı ve ölçüsü vardır arkadaşlar teknik resimde. Cevap Ceyhan. Gelelim ikinci soruya. Arkadaşlar teknik resimde bir çember çizerken öncelikle kullanacağımız pergelin açısını ayarlıyoruz. Güzel. Böylelikle biz çemberin yarıçapını ayarlamış oluyoruz. Eğer çemberin çapı yetmiş santim ayarlarsak bu çemberin yarıçapı kaç santimdir? Arkadaşlar bir çember düşünelim. Ben çemberimi nasıl çizerim? İlk önce çemberimin merkezine bir nokta seçerim. Ve o merkeze pergelimin iğne ucunu batırırım. Daha sonra o merkezden belli bir uzaklıkta bir nokta seçerim. Yani aslında pergelimin açısını ayarlarım. Ve bu nokta yani merkezden belli bir uzaktaki noktalar kümesini kalemimle ne yaparım? Birleştirerek aslında taramış olurum arkadaşım. Yani ben ne yapmış oluyorum? Merkezden belli bir uzaklıktaki noktalar kümesini taramış oluyorum arkadaşlar. Ve böylelikle neyi oluşturmuş oluyorum? Çemberi.
Eğer çemberimin çemberimden merkeze gittiğim yol ne oluyor arkadaşlar? Uzaklık ne oluyor? Benim aslında yarıçapım oluyor. Yani O ile C arasındaki uzaklık ne? Yarıçap. Bir çemberin yarıçapı. O ile B arasındaki uzaklık ne? Merkezin yarıçapı. O ile A arasındaki uzaklık ne? Çemberin yarıçapı. Aynı şekilde O ile D arasındaki uzaklık da merkez, e, çemberin yarıçapı ve bütün yarıçaplar birbirine eşit arkadaşım. Çünkü merkezden herhangi bir noktaya, yani çembere değecek noktaya kadar gittiğinde o yarıçap oluyor ve biz pergelle onu sabit bir uzaklık olmasını ayarladık. Peki bu çemberin çapı nedir arkadaşım? A ile B noktasının uzaklığı çaptır arkadaşlar. Aynı şekilde C ve D noktası arasındaki uzaklık çaptır. Yani çap nedir arkadaşım? İki tane yarıçapın toplamıdır aslında arkadaşlar. Dikkat et. C ile A ile B arasındaki uzaklık çap dedik ya. A ile O arasındaki uzaklık yarıçap. O ile B noktası arasındaki uzaklık yarıçap. Yani iki tane yarıçapı toplarsak çemberimizin veya dairemizin neyini buluruz? Çapını buluruz arkadaşlar. Soru bana ne diyor? Eğer çemberin çapı yetmiş santimse, yani örnek A ile B arasındaki uzaklık yetmiş santimse kural nedir? C ile D arasındaki çap da aynı çap, uzaklık yetmiş santim olmak zorunda. Ve bana diyor ki A ile B arasındaki uzaklık yetmiş santimse, yani çemberin çapı yetmiş ise bu çemberin yarı çapı kaçtır? Yani A ile O arasındaki mesafe ile O ile B arasındaki mesafe kaç santimdir uzaklığını soruyor. Kural nedir arkadaşım? Çap neydi? İki tane yarıçapın toplamıydı ve bu yarıçaplar birbirine eşitti. Yani yetmiş santimi eğer ben ikiye bölersem yarıçapı bulmuş olurum. Şöyle yazmak daha güzel arkadaşlar. Yarıçap nedir o zaman? yetmiş bölü iki iki, o da ne eşittir arkadaşım? yetmiş ikiye bölersek otuz beş buluruz. Elbette ki birimimiz ne? Santim. Neden? Çünkü soru bize santim olarak vermiş. Yarıçapı, pardon çapı santim olarak vermiş. Sonuçta elbette ki santim çıkacaktır. Bilmemiz gereken ne? Yarıçap A ile O arasındaki mesafe yarıçap. O ile B arasındaki mesafe yarıçap. Çap nedir? A ile B arasındaki mesafede çap. Yani iki tane yarıçapın toplamı bize neyi verir? Çapı verir arkadaşlar. Ve eğer çemberimizin çapı yetmiş ise yarıçaplardan biri nedir? otuz beş santim olmak zorunda. Diğer yarıçapta kaç santim olmak zorunda? otuz beş santim olmak zorunda arkadaşlar. Santimetre. otuz beş santimetre. Yani ikinin cevabı ne arkadaşım? Edirne otuz beş santimetre. Devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar orta sert olan kurşun kaleminin simgesi aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu sorumuz bu. Şimdi arkadaşlar bizim kurşun kalemimiz üç çeşidi vardı. Bir sert, orta sert ve yumuşak olmak üzere. Arkadaşlar sert kalemler dört H'tan başlıyordu. dokuz H'a kadar devam ediyordu. dokuz H en fazla sert olan kalemdir. Dikkat edin, sert kalemlerde şöyle bir özellik vardır. Sertlik derecesi arttıkça kalemin çizdiği çizginin de rengi açıklaşıyordu. Yani sert kalemler arasında en sert kalem dokuz H ve rengi en açık olan kalem de nedir? dokuz H'tır arkadaşlar. Yani harfin yanındaki rakam arttıkça sertlik de artıyordu. Bana ne soruyor burada? Orta, orta sert kurşun kalemin simgesi aşağıdakilerin hangisi? Yani şu kalemlerden hangisi orta sertliğe sahiptir diyor. Peki orta sertliği tanıyalım. Orta sert kalemimiz ne özelliklerine sahipti? üç H'tan maksimum üç H'tı, minimum B'di arkadaşlar. Yani üç H, iki H, H, F, H B, B. Şu sıralamada arkadaşlar orta sert kalemleri içerisinde en sert olan kalemimiz hangisi? üç H kalemimizdi arkadaşlar. Daha sonra iki H, sonra H, sonra F, sonra H B ve orta sert kalemlerim içinde en az sertliğe sahip kalem neydi? B kalemiydi arkadaşlar. Son olarak yumuşak kalemlerimizi hatırlarsak yumuşak kalemimiz neydi? iki B'den başlıyordu. yedi B'ye kadar yumuşak kalemlerimiz mevcuttu. Dikkat edin, harfin yanındaki solundaki rakam arttıkça yumuşaklık da artıyor. Yumuşak kalemlerin şöyle bir özelliği vardı arkadaşlar. Harfin solundaki rakam arttıkça yumuşaklık artıyor. Aynı zamanda kalemin rengi de koyulaşıyordu arkadaşlar. O zaman şu yumuşak kalemler arasında en yumuşak kalem yedi B ve rengi en koyu olan kalem de hangisi? yedi B'dir arkadaşlar. Bu öğrendiklerimizi soruyla pekiştirirsek orta sert hangisi bu şıklarda? iki H nedir arkadaşım? iki H orta serttir arkadaşlar. Direkt A şıkkında cevap verilmiş aslında. dört H sert, üç B yumuşak, altı H sert, dört B de yumuşak kalemimiz. Buradaki tek orta sert kalemimiz iki H'tı. Çünkü orta sert üç H, iki H, H, F, H B ve B ile sınırlanıyordu arkadaşlar. Ve doğru cevap Adana iki H, orta sert kalem. Dördüncü soruya gelelim arkadaşlar. Yumuşak olan kurşun kalemin simgesi aşağıdakiler hangisidir arkadaşlar? Sert kalemlerimizin belli bir aralığı vardı. Orta sert kalemlerimizin de belli bir aralığı vardı. Elbette ki yumuşak kalemlerimizin de belli bir aralığı vardı. Yumuşak olan kurşun kalem H B bir kere arkadaşlar orta sertti, değil mi? Buradan görebiliyoruz. H B orta sert. B ne? O da orta sert. Hatta orta sert içerisindeki en yumuşaktı. Ama bana yumuşak kalem soruluyor. Elbette ki dört B arkadaşlar yumuşak kalemdi. Cevap zaten direkt C olmak zorunda arkadaşlar.
H neydi arkadaşım? H da orta sertti. F neydi arkadaşım? O da orta sertti. Yani bütün şıklar A, B, D, E orta sert. C şıkkı yumuşak kalemimizdi arkadaşlar. Bize soruda yumuşak olan kalemin simgesini soruyordu arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Evet gençler, devam edelim. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Aşağıdaki verilen sert kurşun kalemlerin hangisinin çizgisinin rengi en açıktır? Dikkat et. Sert kurşun kalem isteniyor ve rengi en açık olan isteniyor. Hatırlarsanız bizden neden bahsettik arkadaşlar? Sert kalemlerden sertlik derecesi arttıkça ne oluyordu arkadaşlar? Kalemin rengi açıklaşıyordu arkadaşlar. Yani en sert ve rengi en açık olan kalem dokuz H'tı arkadaşlar. Sert kalemler içerisinde. Soruda zaten sert kurşun kalemler içerisindeki rengi en açığı soruyor. Yani cevap direkt Edirne arkadaşlar. Sert kalemlerin hangi özelliğini ben biliyordum? Harfin yan solundaki rakam arttıkça sertlik de artıyordu. Aynı zamanda kalemin rengi de, yani çizdiğimiz çizginin rengi de ne oluyordu? Rengi en açık oluyordu. Yani rengi açıklaşıyordu sertlik derecesi arttıkça. En sert kalem dokuz H. O zaman rengi en açık olan kalem ne olacak? dokuz H olmak zorundadır arkadaşlar. Doğru cevap Edirne dokuz H. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Size iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.